Değerli dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Gerek sosyal medya hesaplarımızda, gerekse de sokak röportajları yaptığımız zaman sokaklarda birçok izleyicimiz, takipçimiz, okurumuz ve dostumuz güncel konular hakkında bize sorular soruyorlar. Teker teker cevap vermek çok zor olduğundan dolayı ben de en çok sorulan sorulara toplu cevap vermek istiyorum. Biliyorsunuz şu an ülkemizin gündeminde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin geçen hafta Salı günü grup konuşmasında Abdullah Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin, DEM Partisi'nin grubunda örgütünü lağvettiğini, yani dağıttığını söylesin. Biz de onun umut hakkını gündeme getirelim, konuşalım. Türkiye'mizin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var demişti. Ee, vatandaşlar soruyorlar bana, Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı doğru mu, yanlış mı, iyi mi, kötü mü diye soruyorlar. Ben kendi açımda cevap vermek istiyorum. Ben Sayın Devlet Bahçeli'nin çok büyük bir risk alarak bu sözü söyleme, söylediğini, gerçekten ülkemizin barışa, kardeşliğe, dostluğa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii sokakta biz de bu soruyu sorduk vatandaşlara. Birçok kişi altı doldurulması lazım. Şu an daha içi boş. Ee, düşünce güzel ama altının da doldurulması lazım diyenler var. Devlet Bahçeli gerçekten oy hesabı yapsaydı bunu söylemezdi. yirmi beş doksan dokuz iki bin on, yaklaşık otuz sene önce Abdullah Öcalan yakalandığı zaman ip atarak idam edin diyordu. Tabi o günden bu yana dünya şartları değişti. Biliyorsunuz İsrail terör devleti dünyayı dinlemiyor. Birleşmiş Milletleri askerleri de başta olmak üzere cami, kilise vesaire her tarafı yerle bir ediyor. Her gün yüzlerce Filistinliyi, Lübnanlıyı öldürüyor. Irak'ta, Suriye'de birçok yeri bombalıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da Devlet Bahçeli'nin de söylemiş olduğu İsrail pervasızca bir şekilde kendi uydurma hayallerine, hikayelerine ulaşmak için onlar arz-ı mevut diyorlar. Bizim ülkemizin toprakları da onların hayalleri içinde. Dolayısıyla bundan sonra sıra bize gelecek. Her ne kadar bugün Filistin ve Beyrut'a saldırdıysa da nihai hedeflerde biz de varız. Bunlar bizim topraklarımıza gelmeden bizim kendi içimizde birlik, beraberlik oluşturup bunlara gerekli cevap vermemiz gerekiyor diyorlar. Ben de bu görüşü yabana atmıyorum. Ancak planlı, programlı, hesaplı, kitaplı yapmak lazım. Kesinlikle bu tip toplumsal olayların seçime konu edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ülkemizin bir an evvel kardeşliğe, barışa ihtiyacı var. İnşallah kan akan kanlar durur. Kardeşi kardeşe kırdıranlar hüsrana uğrar. Bir an evvel barışı sağlarız diye düşünüyorum. Ee, teşekkürler.